Bir öğrencimin yazdığı intro paragrafında şöyle bir cümle geçiyor. Some people strongly argue that laws are required blah blah diye gidiyor. Esasında oldukça güzel bir cümle. Çünkü noun clause var, passive voice'da kullanılmış. Ama bu cümleyi bir üst seviyeye çıkartmak için nasıl bir taktik uyguluyoruz? Özne pozisyonundaki isimleri tek başına kullanmıyoruz. Yani sadece noun'u kullanmak yok. Hemen ne yapıyoruz? Bu isimle birlikte kullanabileceğimiz collocation'ları düşünüyoruz. Yani bu noun'un önüne hangi adjective'ler, hangi verb'ler gelir? Bu essay'in konusu recycling olduğu için laws'un önüne önce bir recycling'i koyduk. Onun da önüne, yani sadece geri dönüşüm kanunları demek yerine sıkı, katı anlamına gelen strict adjective'ini de koyduk. Ve strict recycling laws noun phrase'ini elde ettik. Peki ne yapalım? Burada kalalım mı? Önüne bir tane de fiil koyalım. Yani katı geri dönüşüm kanunlarını ne yapabiliriz diye düşündüğümüzde aklıma gelen fiil implement. Bunu da ing formuyla koyduğumda implementing strict recycling laws collocation'ını elde etmiş olduk. Sadece laws are required demek yerine okuyucunun, yani değerlendiricinin bizi daha iyi anlayabileceği, daha yüksek seviyedeki kelimeleri kullandığımız bir noun phrase elde ediyoruz. I E L T S, TOEFL, P T E ve hazırlık atlama gibi sınavların writing bölümlerinden yüksek puan alabilmek için bu tarz cümleler yapmanızda fayda var. Daha fazla ipucu için takipte kalın. Writing çalışan arkadaşlarınıza bu videoyu göndermeyi unutmayın.